Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yabani dizisi analiziyle karşınızdayım. Muhteşem bir bölümü Yabani'de geride bıraktık. Peki Yabani dizisi final detayından kurtuldu mu ve final kararı ne oldu soranlar için maalesef ki arkadaşlar Salı gününden biliyorsunuz cumartesi gününe alınmıştı ve Alaz ve Asi aşkına da daha çok yer verilmesine rağmen dizimiz final kararından kurtulamadı. Maalesef ki final yapacak olan diziler arasında yer alıyor Yabani dizisi de. Sizler de Yabani dizisi hakkındaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Dizimize ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Muhteşem bir diziydi. Maalesef ki final kararına yenik düştü. Detaylar gelince de dedim finalle ilgili de sizlerle paylaşacağım. Finalin mutlu bir sonla bitirilmesi bekleniliyor. Özellikle Rüya ve Yaman'ın evlenmesi, Asi ve Alaz'ın da evleneceğini düşünüyorum açıkçası. Toplu bir düğün töreni de olabilir arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Bir sonraki Yabani videosunda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.